Bakalım arkadaşlar, 456 eğlenecek mi 3. sezonda? Şu an bakıyoruz. 456 ikinci sezonda bir türlü hayatta. Bakalım yani oyunun kurucusu mu olacak? Yoksa gardiyan mı olacak? Yoksa oyuncu olmaya devam edecek? Onun kankası şu an öldü. Şu an yeni bebek geliyor, erkek. Hem iki tane oyun biliyorum. Maymun direkleri, bir de insandan satranç. <clears throat> Bakalım bizim 222 var ya, hamile. Onun için maymun direkleri zor olacak. Böyle çıkıyoruz ya. Çarpıyor. Bakalım o hamileler için zor. <clears throat> Şu an biz de yemek yiyoruz. Bakalım 3. sezonda ne olacak? Ne olacak bakacağız. 3. sezon daha ne zaman gelecek? Bakacağız. Bakacağız yani. Tamam, bay bay arkadaşlar.